Enerjisa günlük enerji bültenini sunar.
Enerji Günlüğü'nden merhaba. Bugün 11 Temmuz 2024. Dünyadan ve Türkiye'den enerji haberleriyle karşınızdayız. Ben Nilgün Mete. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu Tüketici Hizmetleri Yönetmeliğinde yapılan değişiklikleri içeren taslağı kamuoyu görüşünü açtı. Buna göre yabancı uyruklu elektrik abonelerinden daha yüksek güvence bedeli alınacak, faturasını 2 yıl boyunca düzenli ödeyen tüketicilerdense bir sonraki abonelik işleminde güvence bedeli alınmayacak. Akkuyu Nükleer Santrali'nde bir aşama daha tamamlandı. Türkiye'nin ilk nükleer enerji santrali olacak Akkuyu NGS'nin birinci ünitesinde reaktör binasının güvenliğini, dayanıklılığını ve verimliliğini artıracak muhafaza öngörme sisteminin montajı tamamlandı. Sanko Holding'in çimento sektöründeki lokomotif şirketi Çimko, düşük karbona geçiş sürecinde yenilenebilir enerji yatırımlarına hız kazandırdı. Çimko CEO'su Doktor Önder Kırca'yı dinliyoruz.
Çimento üretim sürecinde kullanılan enerjinin kaynağını çevre dostu ve sürdürülebilir bir şekilde güneş enerjisine dönüştürmek için önemli bir adım attık. Mevcut kurulu GES kapasitemiz Bartın fabrikamızın enerji ihtiyacına karşılık geliyor. Yeni yatırımlarla 10 yıl içinde tüm tesislerimizdeki enerji ihtiyacımızın tamamını yenilenebilir kaynaklardan karşılamayı hedefliyoruz.
Çimko CEO'su Doktor Önder Kırca'nın ifadelerine göre şirket, 49 megawatt kapasiteli kurulu güneş enerjisi santralleri ile halka açık çimento şirketleri arasında en yüksek güneş enerjisi üretme kapasitesine sahip şirket olarak öne çıkıyor. CW Enerji'nin 2023 yılı olağan genel kurulu tamamlandı. Şirketin finansal sonuçları ve faaliyet raporunun da görüşüldüğü genel kurulda bir konuşma yapan CW Enerji Yönetim Kurulu Başkanı Tarık Sarvan, 2025 yılı itibariyle akıllı şehirler daha da yaygınlaşacak. 2050 yılına kalmadan tüm dünya ülkeleri yenilenebilir enerjiyi kullanabilecektir dedi. Tasarruf Mevduatı Sigorta Fonu, HESAcılar elektrik hisseleriyle Erciyes Çelik hisselerini satmak üzere kapalı zarf açık artırma usulüyle ihale yapacak. 22 milyar lira tahmini bedelli ihale 28 Ağustos günü saat 10'da TMSF'nin Büyükdere Caddesi'ndeki merkezinde yapılacak. Avrupa Grup Enerji 490 milyon TL yatırımla Ankara'da 30 megawatt kurulu gücünde depolamalı güneş enerji santrali kurup işletecek. Uluslararası Enerji Ajansı petrolde arz ve talep tahminlerini yeniledi. Ajans önümüzdeki yıl için petrol talebi artış tahminini günde 20 bin varil düşürerek 980 bin varile indirdi.
Bilgi Üniversitesi Enerji Doktoru alacak. Adayların doktor unvanını enerji sistemleri mühendisi veya makine mühendisi alanında almış olmaları ve enerji alanında bilimsel eserler yayınlamış olmaları gerekiyor. Başvurular en geç 25 Temmuz günü mesai bitimine kadar üniversiteye şahsen yapılacak. ABD'li şirket H2O International, Ankara Çayı üzerinde 7 megawatt kurulu gücünde hidroelektrik santral kurup işletecek. Projenin maliyeti 926 milyon TL olarak hesaplanıyor. Petrol ihraç eden ülkeler örgütü OPEC üyesi ülkelerde günlük ham petrol üretimi Haziran ayında bir önceki aya göre 80 bin varil azaldı. OPEC üyesi olmayan ülkelerin petrol üretiminde ise günlük 45 bin varil azalma gözlendi. Sırada petrol fiyatları var. Ham petrol fiyatları Amerika Birleşik Devletleri'nde düşük çıkan enflasyon verileri ve sene sonuna doğru ABD Merkez Bankası Fed'den faiz indirimi beklentileriyle yüksek seyrini koruyor. Piyasalarda Brent tipi petrolün varili 84 dolardan, Batı Teksas tipi petrol ise 81 dolar düzeyinden işlem görüyor. Bültenimizin sonunda spot elektrik fiyatlarına göz atıyoruz. Spot elektrik piyasasında 12 Temmuz 2024 için megawatt saat başına kesinleşmemiş ortalama piyasa takas fiyatı 2745 lira 37 kuruş olarak belirlendi. Maksimum fiyat saat 00.01 dilimi için 3000 lira, minimum fiyatı saat 7-8 dilimi için 2000 lira 1 kuruş oldu. Enerji Günlüğü tarafından hazırlanan Enerji Bülteni'ni dinlediniz. Hoşça kalın.
Yapım Enerji Günlüğü. Yayın Yönetmeni Mehmet Kara. Haber Müdürü Sabiha Kötek. Editör Mehmet Dayıoğlu. Spiker Nilgün Mete. Teknik Yapım Resul Buksur.
Enerjisa günlük enerji bültenini sundu.